Best Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı, yani haritanın adı şey yazıyor indirdiğinde. 090 Skyblock yazıyor. Her neyse işte. Böyle bir şeyde adada başlıyoruz. Şurada bir tane koyun var. Ondan sonra tavuklarımız, ineklerimiz var. Sonra şu karşıda gördüğünüz dokunduğum şu adada neydi? Yemek ihtiyacımızı karşılayacağımız şeyler var. Şu odayı anlamadım. Değişik ağaçlar var. Bu odada bir tane chest, kumlar ve bir tane de kaktüs var. Şimdi burada da her türden ağaç var. Bir tane yatak var. Sonra cobblestone jeneratörü ve sınırsız su kaynağı yapmak için şeyimiz var. Kova ve buzumuz var. Şimdi şurada ilk önce şey yapacağım tabi. Ama bir şey keseyim. Şunu şöyle. Şu ağacı bir keseyim. Ya da şuradan kesmeye başlayayım. Bence çok güzel map ya. Hı. Ay. Şöyle ağacımızı bir yok edelim. Tamam. Şu odunu da al. Şimdi bunlara şu chest'e bir doldur. Şunu da. Şey düşürmeye çalışayım bakayım. Düşecek. Ha iyi, bir tane düştü. Hatta iki tane. Evet. İki tane düştü. Çok güzel. Şunları şu farklı, şu diğer ağaçmış zaten. Şuradan düşürmeye çalışalım. Gerçi iki tane benim her şeyime yeter de yine de bol olması iyi yani. Bol bol olsun ki sıkıntı çekmeyelim. <clears throat> Bu arada çok önemli bir duyurum daha var. Onu bir duyuru videosunda söyleyeceğim. Duyuru videosu yapacağım. Orada söyleyeceğim. Cidden çok önemli yani. Aşırı derecede önemli bir video olacak. Kim başka düşmemiş? Düştüyse ha 3 tane. Aynen. Başka düştüyse aşağıya düşmüştür. Şimdi <clears throat> şu zorluk en sonunda tamam. Şimdi şunları bir al. Şimdi şuraya bir direkt şey yapacağım. Sınırsız su kaynağı yapacağım.
Şuraya. Heh. Al şunu. Bunu buraya. Bunu da buraya koy. Allah. Heh, tamam. Lav dökecektim az kalsın üstüne de. Heh. İyi, bu tamam. Şu kumları, lan toprağı bir koy şuraya. Şimdi bir tane toprak al. İki tane al. Şey yapacağım ya. Tamam. Ağaçlar yanmasın diyeceğim ki hemen üstünü kapatacağım için yanmaz. Hayvan itiyor ya, hiç sevmem. Şimdi şuraya lav gelirse, bir dakika, şimdi şuradan su geldim. Şurayı kırdım. Şuraya toprak attım. Şunun lan lan İtmeyin lan. Oğlum öleceğim bak. Heh, şimdi şuraya lavı koy. Şuna da direkt heh. Tamam, ondan sonra şu kovayla şuradan su al. Buraya koy. Tamam, şunu toprağı da buradan alabilirim artık. Üstüne hayvanlar şey yapmasın diye koydum. Ve galiba cobblestone jeneratörümüz oldu. Şunları koy. Hemen bir tane crafting table'da şey yapayım. Kazma yapayım. Crafting table, stick. Crafting table'ı ağacın yanına. Şuradan bir tane pickaxe. Çünkü baltayı şeyden yapmak istiyorum. Şu şeyden. Şeyin ya. Abi taştan. Heh, oldu. Çok iyi. Kazmam da geliyor. Ben şu şeyleri kapattım mı? Hı, tamam, şu suyun akışkanlığını kapatmışım. Yandı. Çok iyi. İyi, bana geldi bu. Bu da bana geldi. İyi ya, bence harita çok güzel ya. Bunu bayağı bir oynarız. Genişletiriz falan. Oh, ben buraya ne yapmam ki? Tamam, 7. 10'da bitireceğim. Çünkü sıkıcı oluyor videoda kazmak.
Heh, 10 oldu. Tamam. Şimdi ikisini koy şuraya, şu onları zil çalıyor bu arada. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Zaten çok kısa bir bölüm oldu. İlk gece bölümü. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.